Yazılım mühendisliği dersi projesi için evrak kayıt programını yaptık. Şimdi programdan biraz bahsedeceğim. Giriş panelimize ilk önce kullanıcı adı, şifreyi girdikten sonra giriş yapıyoruz. Programımızın ana sayfası açılıyor. Evrak kayıt sisteminde sistemi kullanarak gelen evraklarımızı kaydedebilir, gönderilmiş evraklarınızı kontrol edebilir, yeni evraklar hazırlayabilir, havale dağıtım sürecini başlatabilir ve takip edebilirsiniz. Evrak kayıt sisteminde kayıt işlemleri menüsünden gelen evrakları kayıt edebiliyoruz. Evrak kayıta girdiğimizde gönderen birim adı. Gönderen birim adına fen bilimleri yazdık. Gizlilik derecesini ayarlayacağız evrağın. Genel, evrak türü, dilekçe, konusu, ders seçimi, açıklama, açıklama yazmıyorum. Dosya seçelim bir tane. Örnek bir resim seçiyorum. Gelen defterine kayıt ediyorum. Şimdi kayıt ettiğimde bana bir tarih ve alınan sayıyı verecek. Bu 17 sayısı veri tabanına kaydedildiğinde benzersiz, her evrak için tektir. Bu 17 numarasına göre ben gelen evrak kayıt ettim. Aramadan, gelen evrak aramadan 17 yazdığımda buradan görebileceğim. Giden evrak kayda geldiğimizde gönderilen birim adı. Nereye göndereceğimizi yazacağız şimdi buraya. Sosyal bilimlere gönderilecek. Gizlilik derecesini seçtik. Gizli evrak türü, yazı, konu, danışman atama, açıklama yazmıyorum. Dosya seçiyorum bir tane. Elden gönderilip gönderilmeyeceğini de buradan belirtebiliyoruz aynı zamanda. Kaydettiğimizde alınan sayıyı verdi, alınan tarih verdi. Buradan aramadan tekrar giden evrak dediğimizde 14 dediğimizde buradan bulabiliriz. Kayıt menüsü buydu. Buradan kayıtları yaptırdık. Listeler menüsünden gelen tüm evrakları görebiliyoruz. Giden tüm evrakları görebiliyoruz buradan. Elden gönderilmeyen evraklar tiki orada işaretlendiğinde buradan elden gönderilmeyen evrakları da görebiliyoruz. Buradan arama menüsünden arama yaptırabiliyoruz.
Giden evrak aramadan yaptırabiliyoruz aynı zamanda. Buralar boş girdiğinde herhangi bir hata verilmiyor. Şifre değiştirmeye girdiğimizde boş girdiğimizde herhangi bir hata yok. Buradan kullanıcı adımız Akyüz. Eski şifreye girdik. Yeni şifreye girdik. Şifremizi değiştirdik. Şifre değiştirme işlemini buradan yaptık. Programın genel kullanımı bu şekilde. Evrak kayıt sistemi bu şekilde. Programın kodlarını inceleyelim şimdi. İlk önce gelen ilk form, giriş formunun kodlarına baktığımızda buradan veri tabanında bağlantı sağlıyoruz. Kullanıcı adı ve şifreyi kontrol ettirip doğru olduğunda ikinci formumuzu çalıştırıyoruz, main formu. Main formumuz bizim programın açılış formudur, ana formudur. Buradan menülerden diğer formlara ulaşabiliyoruz. Burada giden evrak kayıtlarını tutuyorduk. Bunun kodlarına baktığımızda alanlara doldurdukları verileri bu kontrolle veri tabanına kaydettiriyoruz. Buradan geri dönüşüm olarak alınan sayı ve tarihi alıyorduk. Giden evraklar buradan giden evraklar bölümünden evrakları listelettirebiliyorduk. Giden evrak arama ara butonuna bastığımızda veri tabanından yazdığımız yeri arattırıyoruz burada. Ver evrak ID'ye göre. Buradan gelen defterine kayıt ettiriyorduk. Gelen evrakları listelettiriyoruz buradan. Buradan gelen evrakları arattırıyoruz. Buradan da elden gönderilmeyen evrakları yönetebiliyoruz. Programın detayları bu kadar.